Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi Demokratik Sol Parti adına saygıyla selamlıyorum. Küresel emperyalizme karşı dünyanın ilk kurtuluş savaşını yöneten, o günlerde tek bir düşman mermisi dahi değmemiş bu demokrasi mabedine on beş Temmuz hain darbe kalkışmasındaki bombalı ve silahlı saldırıları tüm bileşenleriyle püskürterek ikinci kez gazilik unvanı alan Yüce Meclisimizin yüz dördüncü açılış yıl dönümünü ve Büyük Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı yürekten kutluyorum. yirminci yüzyılın başında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşlarının öncülüğünde asil Türk milletinin verdiği Ulusal Kurtuluş Savaşı ile mazlum halklara örnek olan Türkiye, yirmi birinci yüzyılın başında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'de ortaya koyduğu Dünya beşten büyüktür söylemiyle küresel emperyalizmin pençesinden kurtulmak isteyen halklara yeniden cesaret vermiş ve onlara umut olmuştur. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının Türkiye yüzyılı olması yolunda emin adımlarla ilerlemesinin güvencesi de işte bu Gazi Meclis'tir. Değerli milletvekilleri, tam bağımsızlık hedefi doğrultusunda ülkemizde demokrasinin gelişmesi, halkın ekonomik olarak refah ve mutluluğunun artması için yasama organının üyeleri olarak hepimize büyük sorumluluklar düşmektedir. Ülkemiz jeopolitik olarak dünyanın en sıcak bölgesinde yer almaktadır. Egemen güçlerin bölgemiz ve topraklarımız üzerindeki hayal ve hevesleri yüz yıl önceki ihtiras gücüyle bugün de devam etmektedir. Bunu gerçekleştirmek için çok uzun zamandır bölgemizdeki ülkeler karıştırılmakta, insanlar hangi milletten ve inançtan olursa olsunlar ayrımsız katledilmektedir. Artık bu saldırılar günümüzde katliam boyutlarını aşmış, soykırım düzeyine çıkarılmıştır. Günün her dakikasında İsrail terör devletinin Gazze'de yaşayan insanlara yaptığı zulüm haberleriyle karşılaşıyoruz. Öyle ki bu katiller amaçlarına ulaşabilmek için bölgemizi tümden cehenneme çevirmekten de çekinmeyeceklerini açıkça ilan etmektedirler. Hedef topraklardan biri olan Türkiye içinde de bir karışıklığın altyapısını oluşturmak adına özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki bazı yerel kurumlarımızda milli değerlerimize yönelik kalkışma denemelerine de başlanmış olmaları bunun en açık kanıtıdır. Belediye başkanı makam odası ve meclis toplantı salonlarından Türk bayrağını çıkaranların, bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunmasından imtina edenlerin, Atatürk'ün ve Cumhurbaşkanı'nın resimlerini kaldırmaya cüret edenlerin, Cumhuriyet'in ilanı sonrasında emperyalist kışkırtmalar neticesinde devlete baş kaldıran asilerden hiçbir farkı yoktur. Türk milleti olarak topyekün uyanık olmak durumundayız. Bölücü terör örgütünün siyasi uzantıları ve Ve onların sözde demokrasi söylemlerine sempatiyle yaklaşanlar eliyle yürütülen bu girişimlere karşı duyarsız kalınmamalı ve en kısa zamanda kadim Türk devleti vaziyeti alarak olası zafiyeti mutlaka gidermelidir. Kesintisiz şekilde genişleyerek süren bölücü terörle mücadelemizin yanında bölgemizde yaşanan ve topraklarımıza da sıçratılması riski olan kaosa bir son vermek için İsrail ve Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na yönelik olmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen tüm partilerin imzalayacağı bir ateşkes çağrısı metninin yirmi üç Nisan bildirisi olarak yayınlanmasını öneriyorum. yüz dördüncü açılış yılımızı kutlarken bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, tüm şehitlerimizi ve ebediyete irtihal etmiş vekillerimizi yad ediyorum. Genel Kurulu, geleceğimizin teminatı çocuklarımızı ve aziz milletimizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Aksakal.